Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Şimdi zor bir şey var burada. Altı tane, bir tanesini tamam ana gövdeye oturtup o hikaye üstünden ilerliyorsun ama diğer altı hikayenin aslında bu hikayeyle bir alakası yok. Farklı hikayeleri bunlar.
Birbirleriyle de alakası yok.
Evet. Bu hikayeler de çok güzel bağlanıyor birbirine e, filmde. Spoiler olmadı herhalde bu.
Yok herhalde.
Şimdi şu final sahnesi... <laughs>
<laughs>
e, bu, bu altı hikayeyi neye göre seçtin ve bu bağlantıyı yapmak mesela nasıl bir işçilik gerektirdi?
Hmm. Bağlantıyı yapmak senaryodaki en büyük işçilikti aslında. Yani o bağlantıyı yaptıktan sonra ben bu hikayeleri nasıl iç içe geçireceğim? Bunun yapısı ne olacak? Filmin yapısı ne olacak? Onu çözdükten sonra zaten senaryonun kendisini yazmak iki hafta sürdü. Çünkü orada öykülerde o kadar güzel malzeme var ki zaten.
Evet.
Hani Aziz Nesin zaten sana gümüş tepside vermiş her şeyi. Asıl işçilik oydu. Yani nasıl iç içe geçiririm? Yani birindeki karakteri başka hikayelerde nasıl bir devam eden karakter haline getirebilirim? İki karakterin öykülerini nasıl kesiştirebilirim? Güzel tarafı da onunla uğraşırken başka temalar, başka hani o aynalar teması dışında başka temalar da çıkmaya başladı. Birbiriyle hiç tanışmadan, birbirinin varlığından hiç haberi olmayan insanların birbirinin hayatını değiştirmesiyle ilgili de bir hikaye çıktı.
Filmin tekniğiyle ilgili ne, ne söylemek istersin? Yani biraz daha hani onu konuşalım. İşçiliğini, teknik işçiliğini konuşalım yani.
İşte görsel, yani görsel anlatımını, yani benim herhalde yaptığım işler arasında görsel olarak, film tasarımı olarak en en çok üstünde düşündüğüm, uğraştığım iş oldu.
Evet.
Ee, ve kaybedenlerden sonra da kendimi en özgür, yani yaratıcı anlamda, estetik anlamda en özgür hissettiğim film oldu. Yani şunu da yapabilirim, bunu da yapabilirim, rengi de şöyle yapabiliriz diye hani her şeyi deneyebildiğim, e, kendime sınır koymadığım iş oldu. Belki hatta tasarım olarak kaybedenlerden de daha iyi oldu bence. Şey olarak, hani görsel olarak, görsel anlatım olarak daha zor işte.
Daha zor çünkü. Yani ben artık bir tane spoiler vereceğim.
Ver ver.
<laughs> Hani o yemek sahnesinde baklavayı mı gösteriyordu?
Heh, evet evet.
<laughs> Orada krize, büyük krize girdim yani. <laughs>
Evet. Almanca konuşmuyor, <laughs> baklava derse anlaşılacak diyor.
Evet, evet. Evet, evet. O, o
Ya, bak o tamamen kendi mesela. Şebnem yaptı onu, anladın değil mi?
ya. Hayır, onu böyle bir yani Sotheby's'de böyle bir eser tutuyor gibi.
Evet. Tabii.
<laughs> Müthişti yani.
Bak e, oyuncuların filmi değişti. Yani filme katkısı çok güzel bir örnek. Şimdi e, o sahne oyunda geldi böyle tutuyor tepsiyi, baklava diye böyle sanat eseri tablo sunar gibi sunuyor.
Evet.
Böyle orada hani bir sürü şey oluyor, hiç haberi yok. Sonra montaj bitti. Seslendirmede hani A D R dediğimiz ek diyalog aldığımız e, ses kayıt şeyinde ben Cengiz'e dedim ki şuraya dedim bu baklavayı sanat eseri gibi tutuyor ya, ona bir yorum yap dedim. Hani çünkü kadrajda değildi. Harika hayatım, şahane, sanat eseri gibi de dedim. Yani bak Şebnem aldı. Şe- ben Cengiz'e bir fikir verdim. Diyaloğun ne olduğunu bilmeden Cengiz orada diyalog yazdı. Böyle kendi içinde büyüdü sahne ve bak sen beğenmişsin mesela orayı.
Evet. Çok.
Ama onlar yaptı yani.
Krize girdi. Evet.
Onlar yaptı. O kadar işte.
Yani şimdi şöyle komedi unsuru olacak mesela böyle anlattığında yani hiçbir komedisi olmayan bir şey yani bir espri fıkra anlatır gibi bir durum değil.
Tabii yok. Tabii.
Yani işte komedinin gücü burada zaten ben hep diyorum yani çok zor yapmak mesela ben çok korkuyorum yani e, böyle bir şey yani kadın tepsi tutuyor şimdi bunun neresi komik ama gördüğün zaman yani gülme krizine giriyorsun.
İşte öyle bir kadın tutarsa, öyle bir oyuncu tutarsa komik oluyor.
Evet işte evet yani.
Ben şeyde provada sandalyeden düştüm. O Almanlara hani ben de biraz spoiler vereyim.
Hı hı.
Zorla yemek yediriyorlar ya. Adam nine bitte, nine bitte diyor. Şebnem ben bitte, ben bitte diyor. Ben sandalyeden düştüm. Ya bir anda beklemiyordum. Ben bitte, ben bitte.
Ha, doğaç yani orası.
E, doğaç ya, ben bitte, ben bitte diye böyle yarıldım orada ya.
Ha, çok güzel. Evet. <laughs>
O kadar gülmeye başladım ki. Orada diyorsun işte hani doğru karar.
Evet.
Yani doğru karar.
Evet, evet.
O, o da yani Cengiz de zaten hani Boran da o kadar hani doğaçlamaları güçlü ki işte Zerrin Hanım'ın da işte İşler abinin de o hani tiyatro kökenli eğitimli oyuncu, hani bazen böyle hani eğitimli oyuncuya burun kıvırma var ya, ben ona hiç katılmıyorum. Çünkü o doğaçlama yeteneği, sahne tecrübesinin öyle faydası oluyor ki kendi ayakları üstünde anlık düşünme ve şey yani o kadar keyifli oluyor ki.
Harika.